Merhaba arkadaşlar. Gözün alabildiğine kum, kavurucu güneş ve etrafta hiç insan olmayışı. Dünyanın en ünlü çöllerinden biri olan Sahra Çölü deyince hepimizin aklına bunlar gelir. Sanki bu kum tepeleri en başından beri buradaydı diye düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Sahra Çölü'ne uçsuz bucaksız kumlarına ve sessiz kum tepelerine bakınca insan milyonlarca ton kumun altında nelerin saklı olduğunu bilmek istiyor. İşte bugünün videosunda bu gizemli yer hakkında bazı inanılmaz gerçekleri ve Sahra'nın kumlarının altında tam olarak neyin gizlendiğini öğreneceksiniz. Çölün adı Arapçada basitçe çöl anlamına gelen Sahra kelimesinden gelmekte. Genellikle bilinenin aksine Sahra Çölü dünyadaki en büyük çöl değil. En büyük çöl Antarktika Çölü. Ancak kum dolu, çorak ve sıcak olan çöller arasında Sahra birinci sırada. Çöl sekiz buçuk milyon metrekareden fazla alan kaplayarak Afrika'nın neredeyse üçte birini oluşturuyor. Bu çöl aynı anda on Afrika ülkesinin topraklarında bulunuyor ve Atlantik Okyanusu'na, Kızıldeniz'e ve Akdeniz'e dokunuyor. Sahra Çölü her yıl daha fazla yer kaplamakta. Yılda beş on kilometre güneye doğru ilerleyerek genişliyor. Birçoğumuz için çöl, kaktüs bitkileri bulunan, etrafta hiç hayvan olmayan, yüksek ve garip kum tepelerinden ibaret. Fakat kumlar Sahra'nın sadece yüzde yirmisini kaplamakta. Geri kalan kısımsa hayvan türleri açısından pek de zengin olmayan düz kayalıklardan ibaret. Burada memeliler de dahil yaklaşık dört bin tür hayvan çeşidi var. Hamster, jerboa, antilop, çakal ve firavun faresi gibi. Bu hayvanların çoğu gececi. Gün boyunca kavurucu güneşten kaçarak sığınaklarda saklanırlar. Bunun nedeni çöl sıcaklığının gün boyunca büyük dalgalanmalara eğilimli olması. Ortalama hava sıcaklığı otuz beş dereceye ulaşıyor. Ancak güneş kumu iki kat daha fazla ısıtarak resmen ortalığı cehennem ateşine çeviriyor. Kaydedilen en yüksek hava sıcaklığı elli sekiz derece. Ve çöl geceleri gündüz ısındığı kadar çabuk soğur. Bu nedenle geceleri sıcaklık sıfır dereceye kadar düşer. Ayrıca dağlık bölgelerde geceleri sıcaklık eksi on sekize kadar düşer ve donlar meydana gelir. Çöle nadiren yağmur yağar. Örneğin Sahra'nın orta kesimi birkaç yılda bir yağmur görür ve doğal olarak bu yüzden iklim kuru ve sıcaktır. Çöl ortalama olarak yılda yaklaşık yetmiş beş milimetre yağış alır. Buna rağmen tarihte Sahra Çölü'ne kar yağdığı da görülmüştür. Hemen erimiş olsa da bin sekiz yüz yetmiş dokuz ve iki bin on ikide kar yağışları kaydedilmiştir. Bölgenin kuraklığına rağmen sahrada kalıcı göller var. Örneğin Uninaga Göller grubu gibi. Güçlü Nil, çölün içinden akan tek nehir.
Tabii ki Sahra'nın iklimi çoğu flora için uygun değil. Fakat yine de bilim adamları aralarında eğrelti otu, fikus, akasya, kaktüs ve hurmanın bulunduğu otuzdan fazla endemik bitki türü saymışlar. Aşırı sıcaklıkların dağlar üzerinde yıkıcı bir etkisi var ve dağlar çatlayarak kuma dönüşür. İşte bu şekilde çöl kum tabakasını genişletebilmekte. Sahradaki kum tepeleri yetmiş katlı bir gökdelenin yüksekliğine eşit olan iki yüz metreye kadar ulaşabiliyor. Çölde şarkı söyleyen kum tepeleri de bulunmakta. Kum tepelerini oluşturan kum taneleri rüzgarın etkisiyle titreşmeye ve tuhaf bir melodi çıkarmaya başlıyor. Ayrıca çölde tepelerin sıradan kum tanelerinden değil, oldukça büyük şeffaf çatlamış cam parçalarından oluştuğu sıra dışı alanlar da var. Milyonlarca yıl önce buraya büyük bir meteor çarpması sonucunda devasa miktarda ısı enerjisinin serbest kaldığına inanılıyor. Sahra çölüne ait bir diğer ilginç şey ise seraplar. Bazen en yakın suya beş yüz kilometre veya daha fazla yürümeniz gerekmesine rağmen çölde seyahat eden kişiler su ve palmiye ağaçlarının olduğu vahaları iki üç kilometre uzaklarındaymış gibi görmeye başlıyor. Seraplar atmosferde oluşan optik bir yanılma. Yoğunluk ve sıcaklık bakımından farklı olan hava katmanları arasındaki sınırda ışık akışının kırılması meydana geliyor. Sahrada yüz elli binden fazla serap görülebilmekte. Hatta bu serapların görülebileceği yerlerin haritası bile oluşturulmuş. Ancak Sahra'nın asıl mucizesi ve gezegenin ana gizemlerinden birisi Moritanya'da bulunuyor ve buna Richat yapısı deniyor. elli kilometre çapında ve birkaç yüz milyon yıllık bir halka yapısı. Bu çölün gözü uzun bir süre astronotlar için referans noktası olarak hizmet ediyor. Çünkü bu yer uzaydan açıkça görülebilmekte ve bu olağanüstü çölün uçsuz bucaksız genişliğindeki tek açık referans noktası. Bu yapıyı açıklayacak birkaç hipotez var. Bunlardan birisine göre halka yapısı erozyon sonucu oluşmuş. Bunun dışında çölde çok zengin gaz ve petrol yatakları keşfedilmiş. Sahrada güney rüzgarlarının etkisiyle çevredeki ülkelere de zarar veren korkunç kum fırtınaları oluşmakta ve günlerce sürmekte. Örneğin her yıl kuvvetli rüzgarlar sahrada yükselen kum yığınlarını Afrika'nın Cape Verde ada ülkesine getirerek yerel sakinler için birçok sorun yaratmakta. Zorlu koşullarına rağmen Sahra Çölü, çoğu Berberi ve Tuareglerden oluşan yaklaşık iki milyon kişiye ev sahipliği yapmakta. Orta Çağ'da ticaret kervanları bu çölden geçiyorlardı. Arap tarihçilerine göre bu kervanların en büyüğü neredeyse on iki bin deveden oluşuyordu. Ama en önemli sırlarını ortaya çıkarmak için bu çölün tam kalbine girilmesi gerekmekte.
Birçok kum tepesinin altında sahra hazineleri var. Düşük yağış nedeniyle çölün yüzeyinde çok az su bulunuyor. Ancak sahranın kumlarının altında geniş yeraltı su havzaları var. Sahradaki bu havzalar sayesinde vahalar ve bitki örtüsü bakımından zengin alanlar bulabilirsiniz. Buradaki vahaların çoğu su altı nehirlerinden gelen suyun yüzeye çıktığı yerlerde bulunmakta. Sahra'nın yeraltı su tablasında bulunan birkaç ülke bu paha biçilmez sıvının çıkarılmasıyla uğraşmakta. Bu konuda en verimli olan yer Sudan, Çad, Mısır ve Libya'nın bulunduğu çölün kuzeydoğu kısmı. Libya'daki yeraltı su kaynakları daha kapsamlı. bin dokuz yüz yetmişlerden beri burada yeraltı suyu çıkarılmakta ve bin dokuz yüz seksen üçte amacı Libya'daki susuz yerleşimlere içme suyu sağlamak olan büyük bir proje üzerinde çalışmalar başlamış. Ülkedeki tüm büyük şehirlere düzenli su temini bin dokuz yüz doksan altı yılında tamamlanmış. Büyük İnsan Yapımı Nehir adı verilen bu büyük sistem her gün altı buçuk milyon metreküp içme suyu sağlamakta. beş yüz metreden fazla derinliği olan bin üç yüz kuyudan çok sayıda su kemeri ve rezervuardan oluşmakta. Tabii ki bu sistemin Sahra'nın yeraltı su kaynakları olmadan çalışması imkansız. Bu çöl göründüğünden çok daha cömert. Ayrıca Sahra'nın kendi Stonehenge'i de var. Bu yapı beş adet daire şeklinde dizilmiş, birkaç ton ağırlığında iki üç metrelik taşlardan oluşmakta. Afrika Stonehenge, İngiltere'deki Stonehenge'den dört bin beş yüz yıl daha eski ve bu da onu tarihin en eski kemer astronomik anıtlarından biri yapmakta. Arkeologlar Sahra'nın tam merkezinde bu bölgelerde bir zamanlar ilkel insanların yaşadığını gösteren antik kaya resimleri keşfettiler. Muhtemelen bu yerlerde toprağı işleyen ve hayvan yetiştiren birçok yerleşim yeri vardı. Çöl her zaman araştırmacıların ve gezginlerin ilgisini çekmiştir. Bu eşsiz doğal alan hayal gücümüzü canlandırıyor ve gizemleriyle bizleri korkutuyor. Ancak günümüzde modern teknolojiler sayesinde Sahra'nın tüm sırlarına ulaşmaya başlıyoruz. Çölün birçok sırrı ortaya çıktı. Ancak daha hala ortaya çıkmamış sırları bulunmakta. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Görüşmek üzere.